Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bu kitap kılıflarını öreceğim. Hem de tığ ve şiş kullanmadan sadece elimizle öreceğiz. Tek ihtiyacımız olan şey pufi ip. Yapımı da çok basit. Örmemi isteyenler olmuştu. Ben de sizin için ördüm. O zaman malzemelerimizi hazırlayalım ve hemen örmeye başlayalım. İpimizi alalım ve en baştaki halkayı bu şekilde kesip açalım. İlk iki halkadan başlıyoruz. Sağdaki halkayı soldaki halkanın içerisinden geçirelim. Bir tane geçirmiş olduk. Aynısı gibi halkaları birbirine geçirmeye başlayalım. Biraz geçirdikten sonra kitabımızı alalım ve bu şekilde tutalım. Bu şekilde ölçüsünü alıyoruz. Kitabın boyutuna gelene kadar bu şekilde halkaları geçirelim. Benim için yeterli boyuta geldi. Ve bu halkaya işaretleyicimizi takıyoruz. İlk halkada işaretleyici olduğu için onu atlayıp ikinci halkadan başlayacağız. İpten yeni bir halka alalım ve ikinci boşluğa geçirelim. Bu iki halkayı beraber tutalım ve ipten yeni bir halka alıp bu iki halkanın içerisine geçirelim. Bir tane yaptık. İpten yeni bir halka alalım ve sıradaki boşluğa geçirelim. İpten yeni bir halka alalım ve bu iki halkanın içerisine geçirelim. İkinciyi de yaptık. Aynısı gibi bu sıranın sonuna kadar devam ediyoruz.
Aynısı gibi ilerleyerek sıranın sonuna geldik. Şimdi bu şekilde çeviriyorum ve karşı tarafa geçiyorum. Burayı da aynısı gibi öreceğiz. Aynısı gibi bu boşluklardan devam edeceğiz. Sırayla bütün boşlukları yaparak ilerleyelim. İşaretleyiciye kadar aynısı gibi ördük. İşaretleyiciyi çıkaralım. Bir halka alıp bu boşluğun içerisinden geçirelim. Ve soldaki halkayı sağdaki halkanın içerisine geçirelim. İşaretleyiciyi bu gösterdiğim kısma takıyoruz. Bu sırada da yine aynısı gibi örmeye devam edeceğiz. En baştan başlayarak işaretleyiciye kadar aynısı gibi örmeye devam ediyoruz.
İşaretleyiciye kadar aynısı gibi ördük. İşaretleyiciyi çıkaralım. İpten yeni bir halka alıp bu boşluğa geçirelim. Soldaki halkayı sağdaki halkanın içerisine geçirelim. Ve işaretleyiciyi tekrar bu kısma takalım. Bundan sonra bu halkaya bir tane halka geçirerek başlayacağız. Her sıranın başında bu halkaya bir tane halka geçirelim. En baştan başlayarak sıra sonuna kadar aynısı gibi örüyoruz. İşaretleyiciye kadar aynısı gibi ördük ve bu şekilde oldu. Bu sefer işaretli kısma değil bir sonraki boşluğa geçireceğiz. İşaretleyicimizi çıkaralım. İpten yeni bir halka alalım ve bir sonraki boşluğa geçirelim. Soldaki halkayı sağdaki halkanın içerisine geçirelim. Ve işaretleyicimizi tekrar bu kısma takalım. Bu halkaya bir tane halka geçirerek başlıyoruz. Bundan sonra hep aynısı gibi öreceğiz. İşaretleyiciyi çıkaralım. İpten yeni bir halka alalım ve işaretleyiciye değil bir sonraki boşluğa geçirelim. Soldaki halkayı sağdaki halkanın içerisine geçirelim. Ve bu kısma işaretleyicimizi takalım. Bu şekilde aynısı gibi örmeye devam ediyoruz. Birkaç sıra daha ördüm ve geldim. Bu kadar sıra ördüm ve şimdi kitabımı geçiriyorum. Şu anda benim için yeterli uzunluğa ulaştım.
Siz de istediğiniz boyuta ulaşana kadar örmeye devam edin. İstediğiniz boyuta ulaştıysanız şimdi örgümüzü bitirebiliriz. İpten yeni bir halka alalım ve işaretleyici kısma değil bir sonraki boşluğa geçirelim. Soldaki halkayı sağdaki halkanın içerisine geçirelim. Fazladan iki tane halka bırakarak ipimizi kesebiliriz. Halkaları bu şekilde kesip açalım. Bu son halkayı sıradaki boşluğa önden içeriye doğru geçirelim ve ipi de bu halkanın içerisine geçirelim. İpimiz dışarıda kaldığı için bu şekilde aralara sokup gizleyebiliriz. Ve kitap kılıfını ördük. İsterseniz bu şekilde bir kurdele de ekleyebilirsiniz. Veya farklı bir şey de ekleyebilirsiniz. Kurdeleyi yapmak için ip halkalarından altı tane keselim. Makasla onları açalım ve bu şekilde kurdelemizi yapalım. Ve kitap kılıflarımızı örmeyi bitirdik. Benden çok istenen bir videoydu. Ben de sizin için ördüm. Bütün renkleri çok güzel. Ben iki renk kullandım. Pofuduk bir kitap kılıfımız oldu. İsterseniz defter de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İsterseniz kenarlarına sap da yaparak çanta olarak da kullanabilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.